Evet sevgili izleyiciler, ben Mirza Akgün. İlk Gün TV ve Haberin Sonu TV canlı ortak yayın programından hepinize sevgiler, saygılar. Şu anda yanımızda Aladağ Belediye Başkanımız, çalışkan, dürüst ve benden yakışıklı bir belediye başkanımızla beraberiz. Tabii Aladağ gibi bir yerde yaşayıp da orada yaşlanmak mümkün değil. Çünkü havası ve meyvesiyle birlikte Aladağ kendine özgü bambaşka bir ilçemiz. Evet Sayın Başkanım, bugün 6. Uluslararası Lezzet Festivali'nde beraberiz. Lezzet Festivali ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Önce onu bir alalım.
Teşekkür ederim. Tabii 6. Uluslararası Lezzet Festivali'ndeyiz. Adana'mızın bu 6 yıldır da katılıyoruz.
Evet.
Aladağ'ımızın güzelliklerini burada tanıtmaya çalışıyoruz. Aladağ'ın hani o gençlik iksiri doğal ürünlerini burada tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Biraz önce söylediğim gibi.
Aladağ Türkiye'nin hani yaşam ömrünün en uzun olduğu yerlerden birisi. Hakikaten çok kıymetli bir yer. Endemik türler açısından da dünyanın en iyi noktalarından birisi. Çünkü Aladağ'da 120'den başlayıp 3700'e giden bir coğrafya var. Bu coğrafya farklı iklim, farklı bitki örtüleri, o da farklı endemik türler barındırıyor. Hem hayvansal olarak hem bitkisel olarak endemik türleri barındırıyor. Onun için Aladağ çok kıymetli. Adana'nın hakikaten nefes alabileceği bir yer, Adana'ya nefes olabilecek bir yer. Sadece Adana'da demiyoruz burada. Tüm Doğu Akdeniz'in gidip rahat edebileceği bir mesire alanı olması için çalışıyoruz. Yani Aladağ hakikaten ekoturizm açısından Türkiye'nin en önemli noktalarından birisi.
Evet.
Biz de bununla ilgili gayret gidiyoruz. Yani şelaleleriyle, gölleriyle, ne bileyim işte dağıyla, taşıyla, ormanlarıyla hakikaten çok kıymetli bir coğrafya.
Evet.
Bunu da biz tüm Türkiye'nin hizmetine sunmak için gayret ediyoruz. Lezzet Festivali de bunda bizim için bir imkan oldu. Hem hemşehrilerimiz geliyor burada Aladağ standını ziyaret ediyorlar.
Evet.
Onlara bir oturacak yeri oluyor. Yani kendi evleri burası Aladağlıların.
Aynen öyle.
Hem de tüm Adanalılar için Aladağ tanıma açısından bir nokta oldu burası. Onun için kıymetli buluyoruz. Her yılda dediğim gibi biz bu etkinlikte olmaya gayret gösteriyoruz. Bundan sonraki etkinliklerde inşallah Aladağ Belediye standı olacak. Aladağ'ın güzel ürünlerini Adana'mızın ya da misafirlerimize sunmuş olacağız.
İnşallah. Sevgili izleyicilerimiz, Sayın Akgedik, Aladağ'ın
İkinci dönem, evet.
İkinci dönem belediye başkanımız. Gerçekten Aladağ yapmış olduğu hizmetleri takip ettiğimizde çok mükemmel şeyler var. Hani bir ilçeye gidin, gezin, görün dense ben sizlere nacizane tavsiyem Aladağ'a gidin, Aladağ'ı görün. Sayın Başkanımızın yapmış olduğu hizmetlerde yani ben söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Ama isterseniz başkanım bu yıl yaptığı hizmetlerin bir kısmını, hele o hani canlı yerler falan var. Başkanım bize orayı biraz anlatır mısınız?
Tabii biz şunu diyoruz sizden biraz daha yukarı çıkarak Aladağ görmeden ölmeyin diyoruz.
Zaten Aladağ ölmeden, görmeden ölen zaten öbür tarafta yer bulamıyormuş.
Aladağ görmeden ölmeyin diyoruz. <laughs> Aladağ'da şimdi bakın,
Onun için önce Aladağ'ı görecek, öbür tarafa rezervasyon yaptıracak.
şimdi Aladağ'da bir başkanın çardağı diye bir lokasyonumuz var.
Evet.
Bu ayda 10.000 ziyaretçi alıyoruz. Küp şelalelerinde yeni yatırımlar yapıyoruz. Yaklaşık 10.000 ziyaretçi orada var. Köprübaşı var. Şu anda 7 göze başlıyoruz. Eyner'i biz orada tekrardan yaşatacağız ve muhteşem bir eser ortaya çıkacak.
İnşallah. İnşallah başkanımız temennimiz.
Yeni kamp alanları oluşturuyoruz. Yani bu belediyeciliği yaparken, altyapı hizmetlerini yaparken kenti ileriye götürmek için de ekoturizm anlamında yol almasını sağlamak için de yeni yeni yatırımlarımız var inşallah. Bu yatırımları da yaptığımız zaman bizim yıllık Aladağ'da hedeflediğimiz ziyaretçi sayısı 1 milyon. İnşallah buna ulaşacağız.
İnşallah.
Bu da ne olacak? Dediğim gibi 6 milyon nüfus var. Yani Adana, Mersin, Osmaniye, Hatay bu bölgenin insanına bir nefes alacağı yer olacağız. Bir sloganımızda bir nefes Aladağ diyoruz.
Aynen.
Eyvallah.
Evet sevgili izleyiciler, siz de duydunuz. Sayın Başkanım gerçekten Aladağ yaptı. Eskiden hani Aladağ dendiğinde ya işte gidilecek yer midir, yolları şöyledir, burası böyledir falandır filandır. Aklınıza dağ gelebilir. Ama Aladağ gerçekten mükemmel bir mesire yeri oldu. Mükemmel bir ilçe oldu. Nefes alabileceğiniz, doyasıya suyunu kana kana içebileceğiniz bir yer haline dönüştü. Bu konuda Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, mutlu, huzurlu, sağlıklı kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım.